İşine bak lan. İşine bak.
Hoş geldiniz. Bir sorun mu vardı?
Bu mekanın sahibi sen misin?
Evet.
Talat burada mı kardeş?
Bugün hiç uğramadı komiserim.
Sık gelir mi? En son ne zaman geldi?
Dün akşam buralardaydı. Yalnız genelde karşıda bir meyhane var. Oraya takılır bu saatlerde. Yalnız orası ceza aldı. Bir ay kapalı olduğu için içkisini alıp geliyor burada içiyor.
Niye? Sen içki satmıyor musun?
Satmıyorum komiserim. Ama Talat biraz delidir. Onun için geliyor içkisini alıyor, şu masada oturup içiyor. Ben de bir şey demiyorum. Ne yapayım? İdare ediyorum.
Nerede şimdi? Ne iş yapar bu herif?
Vallahi bilmiyorum komiserim. Nerededir, ne iş yaptığını bilemiyorum.
Senin adın ne?
Adem.
Adem. Adem yalan söylemeye utanmıyor mu? Hı?
Yok komiserim.
Emniyeti kandırmaya utanmıyor musun sen?
Ne haddime komiserim?
Çak mı geçiyorsun sen bizde? Hı?
Vallahi geç.
Çak mı geçiyorsun sen bizde? Senin bu mekanının başına yıkarım ben. Yıkarım burayı. Ne iş yapıyor oğlum bu adam?
Komiserim vallahi iki sermayesi varmış. Onları çalıştırıyormuş. Ama nerededir, ne yapıyor bilemiyorum.
Biz taksici zannediyoruz.
Sen ne iş yapıyorsun lan?
Taksi şoförüyüm.
Pezevenk yani bu. Adem kardeş. Bu karılar güzel mi?
Bilmiyorum komiserim.
Doğruyu söyle.
İnan bilmiyorum.
Doğruyu söyle oğlum.
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Oğlum bizim işler çok yoğun, önümüzü göremiyoruz.
Bilmiyorum komiserim. Bilsem.
Bu karıların numarası var mı sende?
Kızların numarası yok da Talat'ın numarası var, vereyim mi?
Ver. Ver ver.
Ben arabada bekliyorum.
Talat'ın...
Ha? Sen bizi arabada bekle. Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapayım?
Ne yapıyorsun oğlum?
Buyur komiserim.
Ya ne yapayım?
Vay vay vay.
Senin ağzın çocuğu.
Polis lan o.
Gel de bu kızı sevme hayalet. Şuna bak ya.